Sigara içmek koronavirüs riskini 14 kat arttırır. Şimdi 10 adımda sigarayı bırakmanın, iyi ve sağlıklı yaşamanın tam zamanı. Bırakma gününüzü belirleyin. O güne kadar kül tablalarınızı, sigara paketlerinizi ortadan kaldırın. Sigara kokan perdelerinizi yıkayın. Öncelikle bir hafta içmeyeceğim gibi küçük hedefler koyun. Kendinizi oyalayacak uğraşlar bulun. Evde spor yapın, bulmaca çözün. Dişlerinizi fırçalayın. Sık sık duş alın. Bol bol su için. Meyve ve sebze yemeyi ihmal etmeyin. Bol C vitamini alın. Sigara içen arkadaşlarınız veya dumanlı ortamlar gibi sigara içme isteğinizi tetikleyecek etkenlerden uzak durun. Sakız çiğneyerek, meyve suyu veya bitki çayı içerek sigara içme isteğinizin önüne geçin. Yemeğinizi yedikten sonra cama çıkın, temiz hava alın. Evde yapabileceğiniz basit hareketlerle en az 45 dakika spor yapın. Sigara içme isteğiniz gelirse 10 kez derin nefes alıp verin, 24 saat dayanacağım diyerek içmeyi erteleyin. Sorularınız için Yeşilay Danışmanlık Merkezi'ni 444 79 75'i arayın. Nice sağlıklı nesillere. Yeşilay.